Hmm.
Arkadaşlar, Gökhan bir, biliyorsunuz ben bir polis olarak, Gökhan da bir asker olarak bakalım ee, nasıl olacak? Abi kamera çüküm kadar. altı bin kişi önünde neden çükünün çok küçük olduğunu söyledin ama <laughs> ne sana kalmış.
<laughs> Oh. <laughs>
Driver, roll the window down.
Neyse.
Put your hands out the window.
Sesi bir tık aynen.
Put your hands out the window. Turn the vehicle off. Put your hands out the window.
<laughs> Hala onu konuşuyorlar.
<laughs> Asker olduğunu bilmiyor büyük ihtimal ama bilse de gerçi muhtemelen.
Polis asker olduğunu bilmiyor şu anda, evet.
Aa, Virginia'da bir de.
Ama silah çekmiş.
Okey.
Silah çekmiş. Bakalım Gökhan'ın düşünceleri neler burada.
Bakalım.
Put your hands out the window and turn the
İlerleteceğim biraz da böyle.
Hı hı.
vehicle off.
Yani evet, durdurdu.
Put your hands out the window.
Böyle bir şey var mı? Ellerini çıkarabiliyor musun?
He's not compliant.
Tabii tabii tabii.
Come on your side.
Aha.
Let me see your hands.
Ha, bu da kamera açmış ha.
Evet. U S Army.
How many occupants are in the vehicle?
What's going on?
Ya bir saniye durdur.
How many occupants are in your
Bunun e, bıyığı ve sakalı. Bu arada şey de var gerçi Army'de, eğer Müslümansan ya da e, başka dinlere mensupsan senin için sakal bıyık kutsal bir şeyse izin alıp bırakabiliyorsun.
Hmm.
Sakallı olabiliyorsun da böyle bir sakal hiç görmedim.
Biliyorsun.
Çünkü eğer sakal kutsalsa kural şu: komple bırakman lazım sakalı. Böyle şekil yapamazsın yani.
Şimdi
Bu şurasını tıraşlayayım, şurasını alayım.
işte z-, e, siyahlarda, ha bak arkadaşlar diyorsunuz bunda bıyık.
Bir tuhaf duruyor. Ha, çıkmıyorsa onu bilemem.
Ha bu bıyık.
<laughs> Ben de komple çıktığı için şimdi.
<laughs> Bak Gökhan, Gökhan diyor ki askerde işte bu sakalı falan çıkartamasın, doğru. Ee, ben bunu eyalet polisinden ç-, biliyorum. Ee, siyahların yüzleri tarniş olduğu için siyahlarda o sorun var.
O da var, evet, bir de o var.
Sürekli tıraş olduğu zaman yüzleri bayağı sivilce bayağı oluyor.
Pütür pütür oluyor. Evet, bizde çok vardı onlarda.
Özel izin alıyorlardı böyle şey çıkartmak için.
Evet.
Bir de bu Hı hı.
Doktora gidiyorlar. Bakıyor cilt doktoru. Okey diyor, sen tıraş olma. Komple sakallı bırakıyorlardı siyahiler.
Anladım. Ee,
Bir de bıyık bırakabiliyorsunuz. O herkes bırakabiliyor ama belli uzunluğu var. Dudağını kapatmaması lazım gibi gibi.
evet.
vehicle?
It's only myself. Why are your weapons drawn? What's going on?
Open the door slowly and step out. Open the door.
I'm not getting out the vehicle. What's going on?
Get out the car. Open the door slowly and get out.
What's going on?
Get out of the car now!
Şimdi şöyle de bir şey var. İkisi de devlet memuru.
Open the door and get out the car.
Neden durdurduğunu bilmiyorum ama ben askerin yerinde olsaydım polisin dediğini yapardım.
Hı hı.
Sonuçta o onun işi.
Bir dakika, bir dakika.
Onun işine saygı duyup dediklerini yerine getirirdim yani. Neden neden şey yapıyor, e, direniyor?
Aynen, gerçeği o.
Hani o çıkmayacağım bilmem ne. Gerek yok. İki dakikalık iş halbuki çıksa dese ki
A- Aslında aslında Army bile, Army'ye sorsam bile e, öteki devlet şeyleriyle yani full cooperation.
tabii tabii.
Yani onlara yani dediklerini yapacaksın.
Bu adamın yaptığı şu ana kadar yanlış bence.
Hı hı.
Yani dediğin gibi cooperate etmesi lazım.
Bayağı. Evet. Bak burada bir tane şey yazmış. Ee, bir dakika şunu hemen cevaplayalım da arayı düzeltelim burada.
Hı hı, tamam.
Ee, Seda, Seda, e, tam ay dönümü kutlayacakken body shaming, fat shaming sana yakıştıramadım Erdal.
Seda Seda Sed.
Yine de bu zamanda dürüst yayıncı kalmadı. Samimiyetin için <laughs> teşekkürler. İlk başta arkadaşlar body shaming değil.
Değil.
Onu açıklayayım hemen. Kendi benim hoşuma giden ne? Hoşuma gitmeyen ne? Bu şey.
Aynen.
Yani bu e, kendi e, şeyim, zevkim o kelime oluyor.
Zevkin.
Ben ondan bahsediyorum. Herkes kendine yaşar. Seni ne mutlu ediyorsa o şekilde yaşa hayatını. Sen beni mutlu edeceksin diye e, ya yaşama.
Evet yani
Hani beni mutlu etmek için yaşama. Ben de seni mutlu etmek için yaşamayayım. Kendi düşüncelerimiz var. Ona saygılı bir şekilde. Ben şimdi gelsem birisine desem ki işte sen ya ne biçim zayıfsın, rezilsin, üç beş kilo alsana ya da şu kadar şişkosun, üç beş kilo ver.
yok öyle demem.
O body shaming falan oluyor. Ama ben bana sorduğun zaman e, ben kilolu birisinden fiziki bir şekilde hoşlanıyor muyum?
Evet.
Ben hoşlanmıyorum. Bu benim kendi düşüncem.
Ben de hoşlanmıyorum.
Bu onun yanlış ya da kötü bir şeyde olduğunu anlamına gelmiyor. Aynı zamanda mesela siyah olayına gelince mesela ben e, Hindistanlı bir kız, siyah bir kız, vücudu ne olursa olsun direkt ilgimi çeken bir tip değil yani zevk olarak.
Benim de değil. Ben de sarışın seviyorum mesela genel olarak. Ama gelip de bir siyahiye veya bir e, Hindistanlıya dediğin gibi ayrımcılık asla yapmam.
Değiş
Arabamı alırım, muhabbet ederim, arkadaş olurum, dost olurum ama sevgililik başka.
yani
Bu bir cinsel bir şey sonuçta.
aynen.
Beğenmen lazım yani fiziksel olarak da.
İşte cinsel olayda benim bahsettiğim aynen olay aynen dediğin gibi.
Evet.
Benimki o. Benim kendi bir preference yani kendi seçiciliğimde böyle aklımda beni çekici çeken bir görünüş var. O görünüşten bahsediyorum. Yani ben o yüzden e, yoksa abicim benim bir sürü tanıdığım var. Gerçekten inanılmaz zayıf, çok çok zayıf kızları seven ve aynı zamanda tanıdığım gerçekten bayağı kilolu kızları seven erkek arkadaşlar var yani.
Evet. Benim de var bir sürü.
Herkesin şeyi kendine.
Aynen.
E, sen kendini nasıl mutlu hissediyorsan öyle yap. Eğer mutlu değilsen onunla alakalı adımlar at. Ona diyorum yani.
Aynen.
Yoksa e, ben sen ben seni şey yapmıyorum burada. Yargılamıyorum nasıl olduğunu. Sen de benim bu ne düşündüğümü yargılama diyorum.
Kesinlikle.
O kadar. Devam edelim.
Devam edelim bence de.
Yoksa kimseye body shame falan yapmıyorum.
Yok.
Benle e, Gökhan'ın görüşleri aynı bu zevkimizle alakalı. Onunla ilgili ondan dolayı ona yorum yapıyordum ben.
Evet.
Outside the window.
Keep your hands outside the window.
My hands are right here. What's going on?
Get out of the car now.
Get out of the car!
Now!
What's going on?
Get out of the car now!
Arabadan çık diyorlar, geliyorsun.
Peki polis neden arabadan çık diyor? Genelde polis hani direkt yanına gider ya.
Get out of the car now!
I'm serving
Buradaki polisler de yanlış yapıyor taktik olarak.
Bence de bir tık yanlış.
Yok yani
Biri elini çıkar diyor, biri dışarı çık diyor. Yani bir şey yok. Bütünlük yok polislerin şeyinde de.
ya elini çıkartıyorsun. Bil ki yani elinde bir şey yok.
Hı hı.
Dışarı kapıdan, kapının dışarı şeyinden dışarı tabii tabii yani ellerini sürekli görüyorum.
Ha böyle mi açman lazım?
Çünkü insanları öldüren, zarar veren ellerdir.
Evet, eller.
Onu yapmaya çalışıyorlar ama e, durdurma sebebi adam hızlı araba kullanıyormuş.
Ha sebebi o mu?
O kadar. E, ve e, bir de ondan dolayı bak, ışıkları yakmışlar bayağı ileride.
Hı hı.
Durmamış.
Ha bir de durmamış.
Durmamış.
Okey.
Gitmiş gitmiş bilerek benzin istasyonunda istediği yerde durmuş yani.
Hmm.
O kadar.
this country and this is how I'm treated?
Yo, look, guess what? I'm a veteran too. I learned to obey.
That's
Abi video tabii ki kurgu anlamış olmalısın. Sakinim sakin. Hayır kurgu değil, gerçek video arkadaşlar. Bildiğin gerçek video. Bu gördüğün şu anda e, kamera öteki polisin bodycam.
Get out of the car!
Şu sağ alttaki öbür
what's going
Bu evet, şu gördüğümüz gördüğümüz kamera şu kamerası polisin kamerası.
polisin değil mi? Üstteki de öyle. Öbürü de adamın kendi telefonunun ön kamerasından çek.
Bak üstteki şu herifin kamerası.
Hı hı.
Alttaki bir tane şişko polis var.
Hı hı.
Onun kamerası.
Tamam.
Bu da askerin cep telefonu.
Cep telefonunun ön kamerası.
on?
Get out of the car now!
What's going on?
What's going on? You're fixing to ride the lightning, son.
I'm sorry, what?
Get out of the car now!
What's going
Arabadan çık diyor.
Get out of the car now!
on?
Get out of the car!
Berbat.
Sir, just get out the car. Work with us and we'll talk to you. Get out the car.
You received an order. Obey it.
I'm
Peki şurada bir şey soracağım. Hadi dedim ki çıkacağım ben arabadan. Kemerim takılı. Tam şu kemeri çıt diye yapacağım ya.
Her şeyi her şeyi ona göre soracaksın.
Ya silah çekiyorum diye zannederse beni vururlarsa. Öyle bir şey olur mu?
İşte bak polislikte öyle bir şey yok. Her şeyi onlara göre yapacaksın. S- sadece dediklerini yap. Bu.
Get out the car, arabadan çık diyor.
Arabadan tam kolay, hiç sorun değil. Bunu ben defalarca yaptım.
Kemerimi çıkarmam lazım. Ya silahım varsa orada ya da diyelim ki.
İşte on işte yap bir dakika, onu yapmıyorsun sen ama. Sen bana arabadan çık diyorsun ya. Bunu yapmıyorsun. Polise diyorsun ki tamam arabadan çıkacağım ama kemerim takılı. Nasıl yap çıkartmamı istiyorsunuz?
Hmm, soracaksın yani.
Sen soracaksın.
Adım adım.
Aynen.
Adım adım. Okey.
Polis e, şey duruyorsun. Kapıyı aç diyecek dışarıdan. Kapıyı açacaksın. O yani onu açacaksın. Oradan birisi güç cover verdiği zaman tamam şu anda yavaşça ani hareket yapmadan yavaşça kemerini şey yap. Kesinlikle ani hareket yapmadan. Ani hareket yaptın.
Çat çat çıkarın.
Tabii.
<laughs>
O, bu, bunun şeyleri var. Çok kolay. Sadece şu anda polislerin dediğini dinlese sorun çıkmayacak.
Tamam.
I'm I'm honestly afraid to get out. Can I ask you what's
Yeah, you, you should be.
Şu zayıf polis de şey e, yeni polis. Yani böyle biraz daha bak bu büyük polis e, kıdemli polis. Bu zayıf olan da yeni polis.
Hı hı.
Görebiliyoruz yüzünden.
Tamam.
Get out!
what's going on?
Get out!
What did I do?
Get out of the
Get out now!
I have not committed any crime.
You're being stopped for a traffic violation.
Hiç suç işlemedim diyor.
You're not cooperating at this point right now. You're under arrest for, you're being detained, okay?
For a traffic
You're being detained for obstruction of justice.
for a traffic violation, I do not have to get out the vehicle.
Burada polisin yaptığı hata ne biliyor musun? Ben dedim defalarca.
N- Ne?
Polis just kendi kendine konuşuyor. Lan oğlum ya bir şey yaptır artık konuşma, bir süreye kadar konuşma gerekiyor. Böyle bu polis işini kaybetti ama bence kaybetmemeliydi.
Öyle mi?
Evet, bu, bu polis kaybetti. Kayb sebebi rapor yazmadı.
Ha.
Bu kadar. Rapor şey yaptı bak.
Bir rapor yazmadığı işten kovuluyor mu ya?
Ya çünkü bu olay C N N'lere falan çıktı.
Evet, bir de asker olduğu için kamera mamera derken büyü, gereksiz büyüdü yani olay.
A- aynen. Aynen asker yo, yo asker olduğu için bile değil.
Değil mi?
Asker olduğu için bile değil. Polis şey yaptı. Asker gitti şikayet etti. Dedi ki bak de seni raporunu yazsak işte Army'de sen bunun raporunu yazmak zorundasın. Orada da işte kafan ağrır falan filan. Hiç gerek yok. Tamam baktık. Normalsin.
Ha.
Hadi git evine gibi bir şey.
Biraz ayrımcılık oldu o zaman hani askersin diye öyle mi?
Yani askersin dedi. Bu da ben de askerim dedi.
Aha.
Sana yardım edeyim dedi. Yani raporu biz ben yazmayacağız.
Hmm.
Kendine iyi bak hadi git falan filan muhabbeti.
Yapmaması lazım.
Bu da şikayet edince bunun polis chief'i gidiyor buna diyor ki rapor nerede? Yazmadık diyor. Kovuyor bunu. Haberlere çıktı diyor.
Hmm.
Ama bu adam geri herhalde işe gidiyor.
Anladım.
Kovulmasının taraftarı değilim ama bayağı geri zekalıca, geri zekalı derken yani bir amatör gibi davrandı yani.
<laughs> Anladım anladım.
Ee, sen ne düşünüyorsun?
Yani şimdiye kadar ne bileyim polisi neden arabadan çıkarttırmaya çalışıyor adamı anlamadım. Genelde çünkü polis hızdan dolayı durdursa bile gidip yanına ehliyet ruhsat falan.
Hızdan dolayı değil, bu adam polislerden kaç, kaçıyor derken durmuyor.
Gerçi doğru bir süre durmuyor değil mi kafasına göre?
O ko, polisleri ürküten kısım o.
Ya şimdiye kadar ben askerin yanında olsam direkt elimi çıkarır.
Bizden niye durmadı yani?
Hani bir şey yapmadım ne yapmam lazım şu anda sorardım. Dediğin gibi adım adım kapıyı açar.
Hı hı.
Kemerimi çıkarıyorum falan. Yanlış anlamayın hani tekel hep dışarıda tekelde çıkarıp dediklerini yapardım yani.
Aynen aynen. Ya dediklerini yapsaydı sorun olmazdı.
Bu kadar diretmeye gerek yok.
Hı hı. Ya as burada haberiniz olsun arkadaşlar, bir polis olarak söylüyorum bu işi, askerin kesinlikle haklı olduğu bir yeri göremiyorum burada, haberiniz olsun.
İki dakikalık iş.
Asker haklı değil. E ben bunu tamamen izledim de sadece askeri olarak iç <clears throat> polise de hak vermiyorum bazı konularda, görebiliyorsunuz.
Hı hı.
İki tarafın da birbirinin içine ettiğini düşünüyorum da. Sen asker olarak sen polislere böyle davransan sana daha yenisin biliyorum da no, ne yaparlar iç kısımda, ne tür sorunlarla karşı?
Yok. İç kısımda da benim başım derde girer. Çünkü devlet çalışanına karşı e, hani emirleri uygulamadın çünkü. Çünkü bu sizin alanınız, polisin alanı. Yani polisin görev bölgesi. Burada hani asker polisten ya da polis askerden üstün üstündür diye bir şey yok.
Hı hı.
Bu onun işi. Ben burada üniformalı da olsam aslında sivil gibiyim.
Buradaki patron polis.
Buradaki patron polis.
Evet.
Aynen.
Hı hı.
O yüzden onun dediğini yapmak zorundasın burada.
Tamam. İzleyelim bakalım ne olacak.
You haven't even told me why I'm being stopped.
Really?
Get your hands.
Get, get Of the car now. Get out of the car.
Get your hands
Alt yazı açayım abi, bizimkiler de görsün. Ee, burada alt yazı alt yazı diyorsunuz. Biraz geriye de alırım isterseniz arkadaşlar. Bu bu videonun bu e, kavga kısmı artık direniş kısmı diyor. Kavga mı ne? Orayı izleteyim direkt sizlere. Şöyle siz ondan sonra şimdi geçiyor oraya.
Aynen oralara geçelim.
Ondan sonra bir iki yorum yaparız.
You're under arrest for, you're being detained, okay?
for a traffic
You're being detained for obstruction of justice.
for a traffic violation. I do not have to get out the vehicle. You haven't even told me why I'm being stopped.
Really? Really?
Get your hands
Get, get out of the car now. Get out of the car.
Get your hands off me,
Taktiğe bak.
Get out of the You know what?
please. Get your hands off me. Get your hands off me. Get your hands off me.
Not a problem. Back up,
Oha, oha.
I didn't do anything. Don't do that.
Sir.
Get out of
Bu da çok
Don't
the car now.
komik.
do that.
Hey, sir.
Don't do that.
Get out of the car now.
Don't do. I'm
What?
Get out.
trying to talk to you.
Okay. I'm, I'm gonna talk to you.
I'm trying to talk
Get out.
Just get out of my car.
Relax. Can you please relax?
Get out.
Can you please relax?
Get out. Get out of the car right now.
I.
Now.
This is not how you treat a vet. Uh, I'm actively serving this country, and this is how you're gonna treat me?
Back up, Daniel.
I didn't do anything.
Back up.
Whoa, hold on.
Okay.
What's going? Hold on. Watch. Watch it.
And four is deployed.
Pepper biber gazı sıkıyor değil mi şu
Get out of the
Evet.
an?
car.
Ama yüzüne gitmedi tam böyle sağlam.
Get out of the car now.
That's, that's fucked up. That's fucked
<sighs>
Get out of the car now.
up.
Sir, just get out of the car.
I'm trying to breathe.
Get out of the car now.
That's fucked up. That's really fucked up.
Get up, get out of the car and get on the ground now. You're gonna get again.
I, I don't even want to reach my seatbelt. Can you?
Take your seatbelt off and get out of the car.
Ya niye bu kadar takık peki?
Get out of the car now.
İlla çıkarmak zorunda mı? Şu an adam zaten bir şey yapamaz.
Şimdi e, şimdi polislikte polislikte bir komuta veriyorsun.
Hani şu durumda artık hani konuşmaya geçse olmuyor mu?
Hayır, artık o, oyu geçtiler artık oraya.
Ha, geçti mi?
Adamı sprey sprey yaptı. Artık şu anda ona bir ilk yardım vermesi gerekiyor artık kontrol et.
Hmm,
Şu anda biber gazı yaptın mı abi tut, e, kelepçelemek zorundasın.
öyle mi?
Tabii o seviyeye çıkarttın. Kelepçeleyeceksin. Ondan sonra e, ambulans çağır işte bunu şey yapma falan filan. Burada polis bayağı hatalar yapıyor maalesef. E, hatalar derken yani polis de ne yaptığını bilmiyor. Bağırıyor, onu sıkıyor falan.
Asker de biraz hatalı. Yani dinlese o da hatalı.
Asker
İkisi de hatalı.
burada yazanlar var. Diyor ki abi işte pepper, e, biber gazı yapmakta biraz ileri gitti polis. Arkadaşlar biber gazı, biber gazı yapmasının sebebi adam polisi dinlememesi.
Evet.
Polis ona en az yüz defa çık diyor arabadan, adam çıkmıyor. Artık polisin bir şeyler yapması gerekiyor.
Evet.
Ya fiziki bir şekilde o adamı camdan çıkaracak. Kapı kilitli. <laughs> Ciddi söylüyorum.
Kocaman adam nasıl çıkar?
Yani, yani bir şey
Gücünün yetmediği yerde ne yapıyorsunuz abi polis olarak? Çünkü olur da belki dev gibi bir adam.
işte, işte bunu direkt silahınla vurabiliyorsun da.
Sen de belki neyle?
Silahınla direkt vurabiliyorsun da. Kavga ediyorsa seninle.
Yo, öyle mi?
Tabii tabii tabii. Hiç e, silah olmasına gerek yok.
Ben çünkü mesela mesela sen iri bir adamsın ama ben mesela polis olsam ben hani boyum bir yetmiş yedi boyum benim.
Sen bu şu şekilde polissin değil mi?
Hı hı, belki iki metre kocaman adam gelecek.
Şu
beş yüz kilo adam gelecek. Hiçbir şey yapamam ben ona mesela.
o adamla direkt ateş edebiliyorsun.
Sırf boyutlarımızın farkından dolayı mı?
Kesinlikle.
Hadi canım iyiymiş o zaman ya.
Hı hı. Direkt ateş edip vurabiliyorsun <laughs> ama sana agresif davrandığı zaman.
<laughs> Anladım anladım.
Amerika'daki polislikte ateş açma olayı sadece bir, bir kural altındadır. Bak. Bu Amerika'nın her yerinde geçerli.
Hı hı.
Kendi hayati tehliken varsa ya da çok kötü bir hasar alacağım. Bak, ölmek zorunda değilsin. Amerika'nın yasaları bunu diyor. Great bodily harm or death.
Hı hı. Hı.
Ya çok kötü bir şekilde yaralanacaksın ya da öleceksin. Bu korkun varsa ya hem sana karşı, kendine karşı ya da etrafındaki kişilere karşı.
Hı.
Bu korkun varsa tabancanı kullanabiliyorsun. Bu sana kalmış.
Anladım. Ama onun kararı da çok zor ya.
İşte polislikte olur. Bu sana kalmış bir şey.
Çünkü bence tehlikeli diyorsun. Sonra mahkeme falan oluyor. Hakim diyor ki yo halledebilirdin diyor belki. Hani böyle bir şey var.
Hayır.
Tam yüzde yüz net bir şey yok sanki ortada.
Eğitimin iyiyse, kuralları iyi biliyorsan, eğitimin iyiyse onu şey yapabiliyorsun.
Hı hı.
Onu açıklayabiliyorsun.
Determine edebiliyorsan.
Kimse sana judge yapamıyor. Mesela bu adam arabadan çıktı, sana saldırıyor değil mi?
Hı.
Tak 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 vurdun değil mi? Kimse seni sorgu istediği kadar sorgulasınlar. Sen kesinlikle sorunsuzsun ya.
Çok enteresan ya.
Hı hı.
Değişik kurallar.
So, bu kadar. Bakalım.
Adamın göz gitti zaten.
Listen, take off your seatbelt and get out of the car.
Look, I'm just gonna just please.
You're gonna do what you're told. Get out of the car.
My,
Arabadan çık. Aha.
Take your seatbelt off and get out.
look,
Take your seatbelt off.
look, my hands are out.
Take your seatbelt off and get
Kemer takılı.
Evet.
My hands are out.
out of the car. Follow each other, man. Follow each other.
My hands are out. Please. Please, look. This is really messed up. My dog is in the back. My dog is choking on me.
Köpek var arkada, köpek.
Get out of the car.
Öyle mi?
Take your seatbelt off. What are you, a special corporal?
Biraz geçelim mi böyle şeylerin olduğu yerlere?
I'm a lieutenant.
Lieutenant, get out of the car. Take your seatbelt
The hell is that?
Bir sürtme sesi var.
Ha.
off and get out of the car.
Kuş sesi gibi aynı zamanda.
You made it way more difficult than it had to be. You can just comply. Get out of the car.
I'm reaching for my seatbelt.
Fine. Take your seatbelt off and get out of the car.
Bak bunu başta yapabilirdi.
Evet.
Straight on the ground.
Emniyet kemerimi çıkartıyorum diyebilirdi.
Straight onto the ground.
Evet ya şunu baştan yapsa var ya bunlara
Evet.
Is your commanding officer available?
hiç gerek yok işte.
Down. Let's go.
Is your commanding officer available?
Let's go.
Supervisor'ını, komiserini çağır
Get on the ground.
Can you
diyor.
Ground. Get on the ground now.
please talk to me about what's going on?
Burada bak yere yat diyor, gerek yok. Direkt kelepçeyi arkaya döndür, kelepçeyi tak, bu kadar, sorun değil.
Evet. Evet.
Yere yatmaya gerek yok.
Get on the ground and you get sprayed again. Get on the ground.
Can you please talk to me about what's going on?
Get on the ground. Get on the ground now.
Can you please talk to me about what's going on?
Get on the ground. Get on the ground.
Can you please talk to me about what's going on?
Polis çok acemi davranıyor.
Can you please talk to me about what's going on?
Halen direniyor.
Why am I being treated like this?
Halen direniyor.
Why?
Askerin yaptığı da yanlış hala da.
Arkadaşlar polis polis hatalı değil bunları yapmasında.
Direnmeyin abi direkt.
Polis sadece kötü taktikler kullanıyor. Polis bu verdiği komutalarla hatalı değil. Sadece yaptığı ta- taktikler, yaptığı kontrol olayı yanlış.
Evet.
Cooperate. Get on the ground.
Why am I being treated like this?
Really messed up. This is really messed up. Sir, well, just for this one.
Ya kısacası Amerika'da polis size zarar vermeye çalışmıyor arkadaşlar.
Bir dakika abi.
Adam görevini yapıyor.
You know this is fucked up.
Yani ne derse onu yapın. Kuş sesi değil o arada.
Oh, I was like, what the hell? Is there a bird here?
Kuş şey kuş diyorum ya.
It sounds like a bird.
Köpek bir tane oyuncak var.
<laughs>
Onu kemiriyor da.
Yeah, exactly. Yani ya şeyle evet.
Oyuncakla mı oynuyor köpek?
This is fucked up.
<laughs>
Sir, lay flat.
Kuş sesi gibi geliyor arkadan.
This is fucked up.
Halen direniyor, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani asker kesin de hatalı burada.
Asker hatalı canım.
Geri zekalılık yapıyor. İki taraf da
Muhtemelen şeyden dolayı yani ben askerim. Lieutenant bir de galiba.
Hı hı.
Teğmen herhalde.
Onu dedi zaten.
Sir, can you just work with us?
Onu dedi zaten.
Değil mi?
Hı hı.
Just work with us. Lay down flat. Lay down flat.
Yani sırf işte teğmen, asker falan diye hani kullanmaya çalışıyor.
Lay down flat.
Yok böyle durumda saçma.
Lay down, I'm gonna Lay down, you
This is really fucked up.
Bak birisi ya bu gereğinden fazla sert yazmış birisi.
Yanlış yani.
Değil. Ne için değil? Arkadaşlar bir polisten bir komuta vermişsen adam yapmak zorunda. Yapmıyorsa biz buna direniş deriz. Direniş olduğu zaman bir polisin yetkisi vardır. O komutayı yaptırana kadar ne gerekiyorsa yapacaksın. Yasalar böyle diyor.
Evet.
Adam yapmıyor abi. Ben sadece polisin yapış tarzını beğenmiyorum. Onu ben beğenmiyorum. Yoksa asker burada geri zekalı ya abi, yani uymuyor.
Evet. Yanlış yapıyor.
Polisin komutalarına uymuyor. Polis de bunu bir şekilde uydurtmaya çalışıyor ama dandik bir şekilde yapıyor.
Evet. Yani asker hatalı komutları dinlememekle asker işte polis de biraz yanlış taktik dediğin gibi biraz amatörce davranıyor.
Hı? İşte aynen, konuşma çok önemli abi. Polise diyeceksin.
İkisi de
Ben şey e, askere diyeceksin. Ben askere derdim. Bak bunu yapmazsan ben işte e, şu seni biber gazı yapmak zorundayım. Bak bunu yap, konuşalım. Neden seni durdurmamın sebebi budur. Lütfen arabadan in. Ben konuşmaya çalışırdım. Ama polis böyle böyle saldırıyor.
evet.
Adam da onu, ikisi de ikisi de hatalı burada.
Really fucked up.
Lieutenant teğmen demek arkadaşlar.
lay down, you
This is fucked up.
All right, now put, put your hands behind your back. Put your hands behind your back.
This is fucked up. This is fucked up.
I agree. All you have to do is listen.
Geri zekalı ya. Bu kadar olmasına hiç gerek yoktu yani.
Tango three. One in custody.
Detain, in custody, detain.
Ne kadar ya.
Fucked up. Can you open up the window for my dog? I am choking. Can you open up the window, please?
Yes. Yes, we will.
Stand up, Stand up, okay? This is fucked up.
Sürekli this is fucked up.
Yani neden acaba?
This is fucked up.
Any weapons in the vehicle?
Yes.
Silah var.
Where are they at? What kind of dog you got?
Neyse, olay böyle.
Evet, biraz gereksiz bir olay ya.
Ne düşünüyorsun? Asker asker kardeşimiz Gökhan biliyorsunuz Amerikan askeri.
Abi ben olsam ben derdim yani hani elini mi kaldır diyor. Kaldırırdım yani ne olacak ki bunda bir şey yok.
Burada Amerika'da
Adam görevini yapıyor yani. Sen de ona itaat etmek zorundasın o anda. Bu kadar şeye hiç gerek var mıydı yani biber gazı yiyeceksin.
Amerika'da
Halbuki en baştan çıksa konuşurlar biter giderdi yani belki.
olmamalıydı.
Maalesef e, biraz şey, yani iki taraf da şey yaptı ama asker kesinlikle hatalı.
Gereksiz.
Yani burada askere yaşanan bir sempati duymayın arkadaşlar.
Evet.
E, gerçekten hatalı. Yani bir objektif olarak bakıyorum.
Evet.
Polisin de hatalı olduğunu söylüyorum. Ama asker hiç yani hatasız değil. Burada Amerika'da bir askersin şimdi sana. Hiçbir zaman sana söylediler mi askeriye e, sen askersin kimse sana dokunamaz.
Yok. Hatta tersine sen askersin, hareketlerine çok fazla daha dikkat etmen lazım. Herkese karşı çok saygılı ol, dikkat et, kurallara uy, polis falan bir şey derse de dediklerini yap gibi bir ibare kullandılar.
Bak. Birisi yazmış. Burada asker polise emir verebilir. Bir dakika. Polis kardeşler, izleyen polis kardeşler varsa lütfen bizim dis...
Öyle bir şey yok ya Türkiye'de de.
Bir dakika bir dakika.
Var mı?
İzleyen polis kardeşler varsa e, e, evet izleyen polisler bana yazsana şeyde polis odasına.
Öyle bir şey yok Türkiye'de ya. Herkesin görev yeri farklı arkadaşlar, öyle bir şey yok.
Discord'daki polis odasında. E, Türkiye'de <laughs> bir de bizde bir de Türkiye'de polis askere şey asker polise emir verebilir diyor. Yazın abi, ben polis odasındayım.
Yok abi.
Yazan varsa görürüm. Yoksa e, sonra şey yaparız.
Ben hiç duymadım öyle bir şey. Benim babam da askerdi bu arada. Hani polis arkadaşlığı öyle bir şey yok.
İnanmıyorum ben.
Ben hiç duymadım. Hiç duymadım.
İnanmıyorum. Kesinlikle yok öyle bir şey. Veremez.
Birisi <laughs> Türkiye'de her şey mümkün demiş.
Herkese.
Hani öyle bir şeyse okey de yani normal şartlar altında.
<laughs> Türkiye'de her şey mümkün.